Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet, bugün Gökhan Reis'in yuvaya geldik.
Selamünaleyküm.
Yavruları uçuracak. Uçuracak mısın Gökhan yoksa?
Ben uçurmuyorum Bülent'ciğim. Kendileri uçarlar ya.
Yok arkadaşlar, bir reklam yok reklam. Aha, ayağını gördüm, kaldırdı. Evet, bunlar Gökhan'ın yavruları arkadaşlar. Gökhan ıslık da çalamıyorsun doğru düzgün. Ha.
Yemiyordu hayvanlarla. Yemledim, sen geldin. Ama sıkıntı yok. Tok da uçar onlar.
Gökhan inşaatın çavuşu olmuş arkadaşlar.
Ha, amele çavuşu. Sen de amele.
<laughs> Amele çavuşuymuş.
Gördün mü Bülent'ciğim? İşte benim yavrularım böyle fazla beni yormazlar. Şöyle yaparım kalkarlar. İşte öyle kaliteli kuş olunca, kaliteli kuş olurlarsa işte böyle oluyor Bülent'ciğim.
Nasıl yapıyorsun? Neredeler? Ah, geldiler.
Bak nasıl ateş ediyorlar bak. Bak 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 nasıl ateş ediyor. Bak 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 maşallah maşallah. Koçlarım benim, aslanlarım benim. Görüyor musun Bülent? Daha cik cik diyor bunlar Bülent.
Oğlum nazar değdireceğiz sonra diyorum kuşlar ölüyor.
Bülent fazla değil. Biraz sonra bunlar başlarlar.
Dönmeye başlamışlar zaten.
Yemeye başladılar mı? Koçlarım benim be. Karnları da tok ha. Daha yeni yemledim biliyor musun?
Uçurmasaydın keşke.
Bir şey olmaz lan üstünden ne olacak? Sabah bir uçurdum, öğlen bir uçurdum, şimdi bir uçuruyorum biraz.
Nerede? Günde iki defa uçursan yeter ya.
Üç defa.
Oğlum inşaatın çavuşu olduğun zaman can sıkıntısı.
Yarın da, yarın da bunları dinlendiririm ben şimdi. Akşama salarım, anladın mı?
Benim arsa mahvoldu ya. Çektim bir video da arsa bitik.
Burada çok hallice değil yani Bülent, gördüğün gibi.
Leş, leş gibi. Niye burası iyi lan?
Bir o yana bir bu yana, bir o yana bir bu yana. Halime bak ya.
Sen bizim, benim orayı görsen aklın gider.
Hayvanlar artık nereye ineceğini, nereye gideceğini şaşırdı. <laughs> Kümes bile kapalı ya Bülent. Bir alıyorum bir o yana, bir alıyorum o yana, bir alıyorum bu yana.
Hayvanların da kafası karışıyor ya.
Tabii canım. Allah'tan kümesin içini tanıyorlar da zorlanmıyor. Bak Bülent'ciğim, hiç pırıltı vermiyorum kuşlarıma. Gördüğün gibi altı tane kuşun hiçbir tanesi çatıya meyillenmez, çatıya yeltenmez. Gelecekler şimdi kardeş kardeş hepsi yerlerine inecekler.
Oğlum hayvanı yormazsan niye insin hayvan çatıya?
Ne? Yavru oğlum bunlar daha yavru.
Yormayacaksın hayvan. Hayvan inmek istiyorsa iner.
Hedef eğitimini nasıl vermişim? Yer eğitimi nasıl olur? İzle gör. Sana uygulamalı. Abinden öğren biraz. Öyle yok. Ağaca, yok çatı, öyle bir şey yok abi. Şu tepenin üstüne daha inmeyecekler. Şuraya inecek.
Gökhan çekiyorum bak. Şimdi atarlar çatıya matıya.
Lan çek oğlum ya. Bak. Bak abi.
Arkadaşlar kuş havada yormazsanız hiçbir yere atmaz. Kuş yoruldu mu gelir iner hedefe.
Bak bak. Bak. Oğlum bak, iyi kuş.
Kuşun aklında yer yapar.
Bak iyi kuş kendini ne zaman belli eder biliyor musun Bülent'ciğim? Sana altın bir tüyo vereyim. Yorulunca belli eder. Yorulmadan hiçbir kuş kendini belli etmez.
Ne zaman yoruldu sağa sola mail yapıyorsa o zaman o kuştan hayır gelmez. Hadi koçlarım benim be. Gördün mü bak. Bak abisi bak, canavar bunlar, canavar. Aslanlar, kaplanlar, canavarlar. Komandolar. Şimdi ellemeyeceksin. Bunlar böyle bir gezinecek on dakika on beş dakika sonra kapatacaksın. Yoksa ikide bir kalkar bunlar. Bu sefer ne olur biliyor musun? İn kalk, in kalk olmaz. Ama senin güzel hatırın için bir on beş dakika bakabilirsin Bülent'ciğim kuşlara. Şöyle yakına getireyim.
<laughs> Ya oğlum ya.
Yakına getireyim, yakından bir kuş gör.
Ulan oğlum ya. Kuş görmesek.
Belki, belki sende yoktur.
Kuş görmesek. Oğlum bendeki kuşu, benimdeki kuşu görmeye mi var lan?
Evet, bak yakından bir şey söyle, bir şey söyle. Şöyle yakından bir gör, yakından.
Ulan hep kolpacısından Gökhan, yemin ediyorum.
Yakından gör. Ama bak maşallah de ha. Bak maşallah demezsin sen şimdi bunlara. Maşallah demen lazım.
Sen gel benim yuvaya da gör.
Şu bozkirlilerimin kasasına bir bak. Boylarına, postlarına bir bak.
Atmaca geldi. Atmacaya bak, atmacaya nasıl uçuyor. Bir tanesini alsa da seyretsek ya.
Gökdoğan yavrusu o Bülent, atmaca değil.
<laughs> Ne?
Gökdoğan'ın Doğan yavrusu.
Bak geldi.
Vallahi iyi aç ha.
Ufuk abinin orada ha, döndü. Gökhan pırıltı ver. <laughs> Şşt, pırıltı ver lan. <laughs> Şşt, yakalarız güzel ya.
Bak bak nasıl dolanıyor şerefsiz.
Ya Mahmut abinin orada ya da bir pırıltı versene lan bakayım Gökhan.
Uçar oğlum bunlar.
Ha?
Uçar.
E ne olacak, bir şey olmaz ya.
Ya oğlum bana pırıltı mı veriyor, manyak mısın? Nasıl dolanıyor bak bak.
Bir şeyleri kovalıyor. Ufuk abinin orada uçuyor, ben sana söyleyeyim.
Oğlum ben size demedim mi? Bülent geldiğinde kanat sesi yapmayın. Nazar ediyor sonra. Bak sonra nazar ediyor. Kanat sesinizi çıkarmayın. Böyle yabani gibi davranın.
Oğlum Gökhan.
Yoz gibi olun. Alo.
Bu da kendini öyle mutlu ediyor işte Gökhan ya.
Ha. Tamam tamam sıkıntı yok ya. Uçar oğlum. Hayvan bir buçuk saat uçuyor. Ne bekliyorsun?
Bunlar takla atar mı acaba?
Ya oğlum Adana iki tane Adana Bülent bir sohbet.
<laughs> Taklacı. Gökhan taklacı mıydı bunlar? Taklacıymış arkadaşlar.
Ha.
<laughs>
İyi tamam hadi bak.
Ne olmuş?
İbo Adana kaçırmış yine de.
Aa, demek uçan o iki tane mi?
Ha?
İki tane mi? Onlar da o zaman. Pırıltı vermedim ben. Yukarı...
Lan ben Dalton yavruyu saldım. O Adana uçuruyor ya.
Aa. Aa.
<laughs> Girmiş aralarını onlarla uçuyor. Ben aradım abi diyor, bıktım senin bu kuşundan, ikide bir gelip burada uçuyor diyor da. Şimdi diyor gitti diyor, gelir birazdan.
O demek ki o Adanalar orada. Ben de pırıltı vermedim bilerek.
Ha?
Demek onun kuşlarıydı. Bele'ye doğru gidiyorlardı ama. Gökhan söyle.
Doğru gidiyor da gelmez.
Aa, Bele'ye doğru gidiyordu.
Oğlum nereye lan? Nereye gidiyorsunuz daha durun. Bülent amcanız size şöyle bir baksın ya. Bülent bak şu ikisi yok.
Ya Gökhan.
Bak.
Bende çok var Gökhan, rahat ol sen ya.
Bak şu ikisi kardeş Bülent bunların bozkirliler.
Hı.
Oğlum siz niye girdiniz lan içeri? Neyse.
Bırak bırak girsinler ya.
Oğlum benim uçan kuş var havada şu an. O gelecek.
Gelseydi gelirdi şimdiye kadar ya.
Nasıl gelseydi? İbo'nun... Aha bak gel gel. Bak bak. Bak. Bak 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 bak. Görüyor musun?
Ha, o mu?
Ha, <laughs> gördün mü? Ha, şimdi kapanacak.
Oğlum Adana gibi uçuyor.
Bülent'ciğim gelişini seyret. Bak gelişini seyret. Oğlum Adanalarla uçuyor diyorum, sen şaka yapıyorsun zannediyorum. Bülent bu gelişi izlemen lazım. Bak bu tarafa doğru bir gelsin. Pırıltıyı vereceğim. Sadece gelişini izle. Dur gelsin bu tarafa doğru. Nereye gitti? Oğlum böyle bir gezme yok ya. Lan nereye gidiyorsun? Bütün Boğaz kenti geziyorsun namus. Bak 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 geliyor bak. Bak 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 bak. Bak gördün mü bak.
Versene pırıltı.
Oradan görür mü ki lan?
Uçsa görür.
Nerede?
Kayboldu.
Oğlum sen niye kanatsız kalktın geri zekalı?
Oğlum niye çekik onun kanatları lan?
Makaslı oğlum ne çekiyor?
Benim boza benziyor.
<laughs> Makas var oğlum.
Benim boza benziyor aynı.
Bülent. Bak şimdi gelişi çek, kaçırma ama tamam mı? Bekle. Kadraja bir girsin. Lan kuşa muşa baktığı yok lan. Kafasına göre geziyor ya. Gidiyor milletin kuşuyla uçuyor. Bilmem ne yapıyor. Deli manyak. Ha bu kadar fındık kadar da kuşa.
O zaman videoyu bir durdurayım da.
Aha geldi. Aa, aa, nasıl? <laughs> Nasıl Bülent? İyi mi? <laughs>
Oğlum nerede bu kuş ya?
Geziyor oğlum Carrefour'un üstünde. Gelir birazdan ya. Bak İbo Adana salmış.
Aa,
Adanalarla uçuyor o yüzden. Geziyor oğlum kuş, ne yapar?
mutlu kuş gösteriyordu belki.
Yok ya, Adanalarla uçuyorlar.
<laughs>
Kaçıncı postayı kaldırmış İbo? Hala onlarla diyor. Abi saldım Adana'yla geziyor diyor. Bir şey olmaz dedim oğlum. Senin kuşları nefeslendiriyor. Fena mı?
Dört tane uçuyor onların arasında.
Gelir o şimdi ya.
Oğlum onların arasında galiba lan.
Ha? Ha?
Onların arasında uçuyor.
Onların arasında diyorum ya oğlum, Adanalarla uçuyor.
Adana'ya gidek mi?
Adanaların arasına giriyor.
Şu an üç tane var. Bizimki yok. Dur bakayım.
Dört tane oğlum adam uçuyor, görmüyor musun?
Hani?
Demin yanlarındaydı.
üç. Ya iki tanesi. Yo, üç tane var oğlum. Benimki yok ki aralarında.
Demin dörttü la.
Benimki aralarında yok. Nereye gitti lan bu? Karı kafayı yedi.
Gökhan bu gelene kadar. Oo.
Neyse bir ara gel aç salalım. Karnı tok ondan böyle. Gidiyor. Aa şunun kardeşi lan. Şu taşın üstündeki var ya.
Taşın üstündeki mi?
Ha? Ha onun kardeşi.
O niye makaslı?
Makası değil lan, kanadını çekti.
Niye?
Oğlum Burhan abiye gidiyor. Dört kere alıştırdım. Bak böyle geziyor geziyor. Kalkıyor, inemiyor oraya gidiyor. İnemiyor oraya gidiyor.
Aa.
En son sinirlendim. Elimde kuş yok uçuracak. Mecbur sinirlendim.
Onu eşe vurman lazım önce Gökhan.
Eş almış ya. Baksana oğlum çok güzel lan Bülent. Bu kanatta bile bak neler yapıyor.
Tamam işte bu bu eşe aldı mı daha gitmez.
Aldı aldı. Gitmiyor ya.
Ha?
Gitmiyor gitmiyor.
Uçuruyor muydu ki bunu orada?
Tabi tabi. Taklaya orada döndü bu. Bu benim Daltonların yavrusu işte.
Hmm.
Bir tane daha var içeride. Bu, bu da üç. Üç kardeş getirdim ben. O da öyle bak. Dur göstereyim. Bak diğeri de bu.
Dur bakayım bunun resmi nasıl çekiyor? Gökhan resim çekiyor. Şöyle dur bakayım. Ha, çektim.
Bunun aynısı o uçanda. Görüyor musun? Bu kanatlı nasıl yürüyor? Bir şey görüyor mu hayvanlardaki? Bunun bir de erkeği var. Bak. Bununla o uçan yumurta kardeşi bu paslıyla bir tane daha var içeride.
Hmm.
O da sıkta. Bunu şey yapmadım. Uçurmuyor. Bak bu da sıkta. Bunda da bir tane ayna var ortada. Bırakayım mı? Bu biraz rahatsızlandı.
Sıkıntı olacaksa bırakma.
Yok. Bunda bu biraz rahatsızlandı. Tedavi etti.
Ağaçsız ama hayvan daha.
Ra- oğlum rahatsızlandı işte. Tedaviye aldım.
Hmm.
Bahçede ayağını kesti, buraya geldi.
Daha ağaçsız.
Gelmez Bülent, gelmiyor.
Yolun oraya takıl.
Evet arkadaşlar, bunlar da yavru yemlerimiz. Yavru yemi aldık. Bir tane Gökhan'a, bir tane bana. Ben aldım. Gökhan'a hediye. Bunlarla yavruları besliyoruz arkadaşlar. Şöyle ismini reklama girmesin. Çok güzel yavru bakar arkadaşlar bunlar. Anne baba az baktığı zaman takviye. Bakın şöyle.
Arka gösterme lan.
Yok, marka göstermiyorum ya. Tavsiye ederim. Güzel yavru bakıyor.
Ya şu şekeri yavru var bir tane de. Ona getirttirdim ben bunu.
Hmm. Bugün geldi kargodan.
Anne baba bakmadı. Kuş zayıf kaldı. Ben şimdi bunu...
Mahmut abi de kullanıyor bundan.
Ha? Ama bak arkadaşlar bunu kullanırken muhakkak hayvanın ağzına mineral de atın, tamam mı?
Mahmut abi de kullanıyor.
Mineral. Bu şimdi lapa olduğu için kursağı hamurlaştırıyor, tamam mı? Kursağın içinde hamur oluyor. Mineralini muhakkak atın. Bir ikincisi, arada bunu basıyorsanız mesela sabah bir bastınız bunu yedirdiniz. Öğlen yem basın. Akşama yine bunu basın ki e, o hayvanın şey yap.
Takviye bu. Bu zaten takviye, yem değil.
Şunun güzelliğine ya.
Takviye yem.
Kendine gelsin de bunu bir seyret buradan. Efsane.
Bunun daha uçması lazım Gökhan.
Ha.
En az bir yirmi gün uçması.
Şu tepeyi iyi yer ettiler. Boyuna tepeye çıkıyorlar.
O toprağı şey yaptı mı? Düzeltti mi? Mehmet Çavuş geliyor.
Nereye gidiyorsun sığır? Nereye gidiyorsun geri zekalı? Bak ya.
Gitar da kedi medi kapar.
Kedi yok giderken. Şu saatten sonra kuş peşinde koşamam Bülent'ciğim. Gelen kendi gelsin. Allah kanat vermiş, kuyruk vermiş. Oğlum uçsun gelsin.
Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum.
Evet arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Herkes Allah'a emanet olsun.
Arkadaşlar dediğim gibi yeme verir, mamayı verirken sabah mama, öğlen yem, akşam mama. O şekilde.
Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.